Oo Nazlı Hanım, yatmadınız mı siz daha?
Uyku tutmadı. Kitap okuyordum. Baba, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Hatta hiç bu kadar iyi olmamıştım.
İçki mi içtiniz siz?
İçtim. Sen de ister misin?
Daha fazla içmeseniz.
Aa, sen de Gülbin Hanım gibi yapma. 40 yılın başında keyfim yerinde, bırak da içeyim.
Nasıl isterseniz baba. Ben yatıyorum, iyi geceler.
İyi geceler.
Yatmak için odama çıktığımda Ateş uyandı. Aşağıdan müzik sesi geliyordu.
Bu ne ya?
Baban geldi.
Üf, anladık da bu müzik ne?
Aşağıda içki içiyor. Biraz çakır keyif.
Hayret bir şey ya. Bu evde sanki tek başına yaşıyor. Bu gürültü ne böyle ya? Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Gel Ateş gel. Sen de ister misin bir kadeh?
Herkes uyuyor baba.
Ne o, rahatsız mı oldunuz?
Bırak şunu, yeterince içmişsin zaten.
Kendi evimde nasıl hareket edeceğimi size mi soracağım?
Öldüreceksin kendini.
Sana ne? Hayat benim hayatım. İstediğimi yaparım.
Sevilay Cevheroğlu, 25 yaşında, maktulün kızı.
Sesler gitgide yükseliyordu. Odamdan çıkıp aşağı indim. Baba, ne oluyor burada?
Yok bir şey kızım, hadi git uyu sen.
Sesiniz ta yukarıdan geliyor.
Sana söylüyor Ateş.
Baba!
Kısa bir süre sonra aşağıdan bağırışmalar gelmeye başladı.
Ne haliniz varsa görün. Yeter ki gürültü yapmayın.
Dedeciğim kahve ister misiniz?
Yok ben iyiyim kızım. Hadi sen git yat.
Tamam dedeciğim, iyi geceler.
İyi geceler.
Kardeşiniz neredeydi peki?
Odasında uyuyordu. Tabii ambulans gelene kadar.
Sık sık kavga ederler miydi böyle? Yani babanızla dedeniz.
Dedem işkolik bir adamdı. Sert bir mizacı vardı. Babam ise hayatı severdi. Yaşamaktan keyif alırdı. Bizleri de öyle yetiştirdi.
Ama anlattıklarınıza göre sanki tam tersiymiş gibi gözüküyor değil mi?
Dedem son zamanlarda çok değişmişti.
Nedenini biliyor musunuz?
Hayır.
Şimdi Sevilay Hanım bakın. Babanızın ölümünün kaza olmadığına dair şüphelerimiz var. Ve eğer babanız öldürüldüyse bunun dedenizin ölümüyle ilgili olabileceğini düşünüyoruz. Onun için lütfen sorularıma cevap verin.
Dedemin bir ilişkisi vardı.
İlişkisi kiminle?
Arkadaşım Demet'le.
Demet, şu filmine sponsor olduğunuz kadın mı?
Evet. Demet üniversiteden arkadaşımdır. Dedemle ben tanıştırmıştım. Dedeciğim, telefonda da bahsetmiştim. Demet üniversiteden arkadaşım.
Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum Hikmet Bey. Sevilay dedem diye bahsedince inanın daha yaşlı birini bekliyordum. Ama çok dinç görünüyorsunuz.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Dedeciğim Demet mankenlik yapıyor. Bu arada oyunculuk kurslarına devam ediyor. İlk film teklifini de aldı. Fakat yapımcısı maddi sıkıntı içerisindeymiş.
Bir sponsora ihtiyacımız var.
Demet akıllı ve hırslı bir kızdır. Dedemi ikna etmesi pek zor olmadı. Tabii arada ben de vardım.
Peki nasıl öğrendiniz ilişkilerini?
Filme sponsor olduktan sonra dedem setlere pek sık gitmeye başladı. Samimiydiler. Gereğinden fazla samimi. Demet!
Sevilay.
Gitme. O anlayacaktır.
Peki sizden başka ilişkilerini bilen biri var mı?
Bilmiyorum. Fakat babam bu sponsorluk işine fena kafayı takmıştı.
Ya delirdin mi sen babaya? Bir film için 500 bin dolar ödenir mi?
Sana ne? Sana mı soracağım ne yapacağımı?
İyi de neden böyle bir şey yaptın ha?
Sen kendi işine bak. Bugüne kadar kaç para batırdığının farkında mısın? Günümün yarısı senin arkanı toparlamakla geçiyor.
Sevilay'ın yanında benimle biraz daha dikkatli konuşursan sevinirim baba.
Boş versene. Kimin ne olduğunu herkes biliyor.
Dede! Dede yapma lütfen.
Ya hep senin yüzünden zaten. Sen açtın başımıza bu belayı.
Ha şimdi benim anlayamadığım bir şey var. Bu sponsorluk işi hala devam ediyor değil mi?
Evet.
Şimdi madem babanız başından beri bu işe bu kadar karşıysa, dedeniz öldükten sonra niye vazgeçmedi?
Bilmiyorum. Ben de bitirir diye düşündüm. Fakat devam etti.
Üstelik işlerle ilgilenmesi için Serkan'ı görevlendirdi.
Evet, filmle Serkan ilgileniyordu.
Tamam. Peki Sevilay Hanım. Teşekkür ederim. Şimdi bizim tabii Serkan Bey'le de konuşmamız gerekiyor.
Serkan evde değil.
Nerede biliyor musunuz?
Sanırım bugün okulda beach voley maçı vardı. Oraya gitmiş olabilir.
Evet, tamam. Babanızın öldüğü gün de orada olduğunu söylemişti.
Doğru. O gün de maçı vardı. Bu hafta düzenlenen bir turnuvaya katılmışlardı.
Tamam.
Görüyor musunuz adamı başkomiserim? Adamın babası daha yeni defnedilmiş. Bu maça gidiyor zibidi. Bu çocukta kesin bir şey var.
Dur Selim. Hemen yargısız infaz yapma. Belki çocuk kafasını dağıtmak istedi.
Tabii tabii. Önce babasının kafasını dağıttı, şimdi de kendi kafasını.
Ben seni istersen film setine bırakayım. Demet'le konuş. Ben de Serkan'ın okuluna gideyim.
Aa ne o?
Yoksa Demet Hanım'ı tekrar görmek istemiyor musunuz başkomiserim?
Selim.
Ne var ya? Bir şey demedim ki. Ama şimdi hakkını vermek lazım kızın. Gerçekten güzel kızdı.
Bu anlattıklarını istersen Zeynep'e söyleyeyim.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Benimle alakası var ya. Hatırlıyorsanız kız neredeyse ağzınıza düşecekti.
Selim.
Tamam tamam sustum. Başkomiserim.
Hani susacaktın?
Tamam tamam sustum. Peki kızmazsınız bir şey soracağım.
Sorma.
Tamam tamam sustum.
Akın Aykanat, 36 yaşında, Serkan'ın voleybol koçu.
Bugün maçı olduğu doğru komiserim. Ama telefon edip benden izin istedi. Ben de verdim.
Babasının öldüğü gün de maçı varmış galiba.
Evet komiserim. Yardımcı olabileceğim başka bir şey var mı?
Kumdan örnek almamız gerekiyor. Buranın yetkilisi kim?
Hemen çağırayım başkomiserim.
Kelios sahilindeki üniversite kampüsüne olay yeri inceleme uzmanı istiyorum. Tamam.
Selim Bey?
Biraz zamanınız var mı acaba?
Şeydacığım biraz müsaade eder misin? Orhan Bey yok mu?
Yok. Kendisinin biraz işi vardı, gelemedi.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Hikmet Bey'le aranızda bir şey var mıydı?
Nasıl bir soru şimdi bu?
Çok güzel bir soru. Lütfen cevap verin.
Bu neyi değiştirir şimdi?
Şimdi bırakın orasını biz karar verelim.
Hikmet mükemmel biriydi. Kimseye benzemezdi.
Yani bir ilişkinizin olduğunu kabul ediyorsunuz.
Evlenecektik biz.
Evlenecek miydiniz?
Evet. Aşkım çok içtin yine bu gece.
Karım gibi sen de başlama lütfen.
Ama ben senin sağlığın için söylüyorum.
O da öyle söylüyor.
Ne kadar sürecek bu durum?
O kadar mutluyum ki. Umarım sonsuza dek sürer.
İlişkimizden bahsetmiyorum. Ne zaman karına söyleyeceksin?
Çok yakında. Boşanma işlemleri hakkında avukatımla konuştum. Formaliteler biter bitmez konuşacağım Gülbin'le.
Ne zaman?
Yakında dedim ya minik kuşum. Öyle kolay değil. Önce miras meselesini halletmem lazım.
Miras mı?
Öyle söyledi.
Peki sizin haberiniz var mıydı bundan?
Benim hiçbir şey umurumda değildi.
Ben çok mutluydum.
Peki karısının haberi var mıydı?
Neden? İlişkimizden mi?
Hem ondan hem de evlenecek olmanızdan.
Öldüğü gece söyleyecekti karısına. Gece yarısı evine döndü. Artık kimseden gizlenmemize gerek kalmayacaktı. Sabah
Demet Hanım. Demet Hanım iyi misiniz? Gülbin Hanım sizce ilişkinizi biliyor olabilir mi?
sanmam.
Sevilay Hanım'ın haberi varmış ama.
Sevilay'ın bildiği doğru ama annesine söylemeyecek kadar zeki bir kızdır o.
Ya peki Mert Bey, avukatı?
Hiçbir fikrim yok. Ama Hikmet ona çok güvenirdi.